Merhaba arkadaşlar, İngilizce derslerine hoş geldiniz. Benim adım İrem. Hazırsanız hemen derse başlayalım. Bu ünitede kendimizi tanıtmayı, neyi sevip sevmediğimizi, okul derslerini, yapmayı sevdiğimiz aktiviteleri, milliyetimizi, nereli olduğumuzu söylemeyi vesaire bunları öğreneceğiz. Hazırsanız okuldan başlayalım. İlk olarak öğrenmemiz gereken şey okul, elementary school ve secondary school ayrımı. Hemen yazalım. Şimdi ne demek elementary school ve secondary school? Elementary school ilkokul demek arkadaşlar. Secondary school da ortaokul demek. Second zaten ikinci öğretim, yani ikinci. İlkokuldan sonra gittiğimiz ikinci okul neresi bizim? Ortaokul. Bunları yazalım. İlk öğretim okulu. Yani ben cümle içinde nasıl söyleyeceğim bunu? Mesela ben Atatürk İlköğretim Okulu'na gidiyorum demek istediğimde ne diyeceğim? I go to Atatürk Elementary School. Ve okul derslerini öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onları da mavi kalemle yazalım. Şimdi okulda hangi dersleri görüyoruz biz? Mesela matematik değil mi? Yani maths. Başka ne görüyoruz? Science. Yani ne demek? Fen bilgisi. Başka ne ders görüyoruz? Sosyal bilgiler görüyoruz değil mi? Yani social studies. Sosyal bilimler, sosyal bilgiler demek arkadaşlar. Başka ne görüyoruz? Resim dersi görüyoruz. Yani art. Art aynı zamanda sanat demektir ama burada resim anlamında kullanıyoruz. Başka ne görüyoruz? Beden eğitimi görüyoruz değil mi? Yani physical education. Başka ne vardı? Mesela müzik dersi görüyoruz değil mi? Music. Başka yabancı dil dersi görüyoruz. İngilizce dersi görüyoruz. Yani language. Dil demek. Başka ne görüyoruz? Tarih dersi görüyoruz mesela. Yani ne demek? History. Evet, şimdi baştan tekrar edelim. Elementary School ilköğretim okuluydu. Secondary School ise ortaokul anlamına geliyor. Okul derslerimiz Maths, matematik, Science, fen bilgisi, Social Studies, sosyal bilimler, Art, resim, Physical Education, beden eğitimi, müzik dersi, music, yabancı dil dersi, language, tarih dersi, history arkadaşlar.
Şimdi birkaç örnekle bunları pekiştirelim istiyorum. Hemen örneğimizi yazalım. Evet, şimdi burada sorduğum soru ne? Which school do you go to? Which ne demekti? Which hangi demek? Hangi okula gidiyorsun? Cevabım ne olsun? Nasıl söylüyordum bunu? I go to Atatürk Elementary School. Ben Atatürk İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Başka ne şekilde söyleyebilirim? Ne diyebilirim? Mesela study diyebilirim, değil mi? Study ne demekti? Ders çalışmak, aynı zamanda okumak da anlamına geliyor. I study at. Ben Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Atatürk Elementary School. Evet. Başka bir örnek yapalım. Ne olsun? What's your favorite subject? What is your favorite subject? Ya da ne diyebilirim? Lesson, class da diyebilirim. Onu da yazalım. Yani favori, favorite ne demekti? Favori, en sevdiğimiz şey. What's your favorite subject? Senin en sevdiğin ders ne? Lesson ya da class yine aynı şeyi soruyorum. Ders anlamına geliyor bunlar da arkadaşlar. Cevabımızı yazalım. My favorite subject is physical education. Benim favori dersim is physical education. Education. Benim favori dersim beden eğitimi. Başka ne diyebilirim? Bunu nasıl şekilde söyleyebilirim? I like science. Ben fen bilgisi dersini seviyorum. Like. Peki ben bir dersi sevmiyorsam bunu nasıl söyleyeceğim? Nasıl söyleyebilirim? Mesela ben matematik dersini sevmiyorum. O zaman nasıl kuracağım bu cümleyi? I dislike maths.
Ya da şu şekilde de söyleyebilirim. Aynı şey. I don't like maths. Dislike ve don't like yani aynı şey anlamına geliyormuş. Don't neydi? Olumsuzluk ekimizdi. Dislike da aynı şey. İkisi de olumsuzluk anlamını katıyor. Ben matematik dersini sevmiyorum. Başka bir örnek yapalım. Do you like, enjoy, love swimming? Sen yüzmeyi seviyor musun? Yok, sen yüzmekten hoşlanıyor musun? Keyif alıyor musun? Seviyor musun? Hatta altına da yazalım. Like, hoşlanmak. Enjoy, keyif almak. Love, sevmek. Cevap olarak ne diyebilirim? Yes, seviyorsun. Seviyorum mesela yüzmeyi. Yes, I do. Bunu sadece yes, I do deyip bırakabilirim. Hani do you like, enjoy. Buradaki fiili söylememe gerek yok. Yes, I do yeterli. Ya da eğer uzatmak istersem de yes, I do like. I do like to swim. Yes, I do like swimming. Eğer like to dersem ing takısını eklemiyorum. Ya da mesela sevmiyorum yüzmeyi. Nasıl diyeceğim bunu? No. No, I don't. Hayır, ben sevmiyorum. No, I don't yeterli. Ya da no, I don't like to swim. No, I don't enjoy swimming gibi bu şekilde de anlatabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi haftanın günlerini öğreneceğiz. Başlayalım. Önce bir Türkçelerini yazalım. Sonra İngilizcelerini öğreteceğim size. Günlerimiz neydi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet, şimdi İngilizce isimlerini öğrenelim. Pazartesi nedir İngilizcesi bunun? Monday. Peki salı? Tuesday. Çarşamba Wednesday. Perşembe Thursday.
Okunuşu benziyor. Salıyla karıştırmayın. Thursday. Bu Tuesday. Cuma ne? En sevilen gün Friday. Cumartesi ne? Saturday. Ve son olarak pazar günü ne oluyor? Sunday. Baştan okuyorum. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. İsterseniz bir örnek çözelim bununla ilgili. Hemen örneğimi yazıyorum. Example. Bir soru cümlesi olsun. Soru soruyorum karşımdakine. Which day is it? Yani bugün hangi gün? Which neydi? Hangi? Day ne? Gün. Bugün hangi gün? Bugün hangi gün arkadaşlar? Bugün cuma. It's Friday. Günleri büyük harfle yazmama gerek yok. Bugün cuma günü ya da nasıl söyleyebilirim? Today. Today ne demek? Bugün. Today is Friday. Bugün cuma. Ya da sadece direkt cevapla söyleyebilirim. Friday. Başka bir şey yapalım. Başka bir örnek yapalım. What's your favorite day of the week? Yani cümle uzun olunca gözünüz korkmasın, çok kolay. Favori neydi? En sevdiğimiz şey. Day. En sevdiğin gün ne? Yeni bir kelime week. Week ne demek? Hafta. Bunu da kenarına yazalım. Hafta. Yani day of the week, yani haftanın günü. Of ne demekti? Hani ona ait olduğunu söylüyordu. Yani haftanın en sevdiğin günü ne? Ne arkadaşlar haftanın en sevdiğiniz günü? Benim haftanın en sevdiğim günü cumartesi. Yazıyorum o zaman cevabı. Yani benim en sevdiğim gün cumartesi. Bunu nasıl yazacağım? My favorite day of the week is Saturday. Ya da ne diyebilirim? My favorite is Saturday. İkisini de yazalım. My favorite day of the week is Saturday. Benim haftanın en sevdiğim günü cumartesi. Ya da nasıl yazıyordum? My favorite is Saturday. Benim favorim cumartesi. Ya da sadece cumartesi deyip geçebilirim.